Bugün daha önce izlediğiniz bütün Zula videolarını bir kenara alın ve bırakın. Çünkü bugün izleyeceğiniz Zula videosu böyle emek kokuyor. Bugün arkadaşlar çok değişik bir video ile karşınızdayım. Ben aslında bu seriyi dört beş ay önce yapmıştım. Ve bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben yaptıktan sonra yapanlar olmuş. Ne yapalım? Arkadaşlar amacımız şu. Bugün bu videomuzda yirmi dört saat boyunca Zula oynayacağız. Ve yirmi dört saatin sonunda şöyle göstereyim. Bakın ne kasam var ne deste. Aa, bir tane destem varmış. Bunu da saymayız. Çünkü bunu saklıyorum. Bunu yayında açacağım. Bu arada mükemmel yayınlar açıyorum. Yayınlar çok eğlenceli oluyor. Yayınlara gelenler bu dakikayı bir geldik filan yazın. Çünkü sen gelmediysen ayıp edersin. Ben arkadaşlar olayımız tamamıyla şu. Bildiğiniz üzere oyuna yeni bir mod geldi. Bu modda yirmi dört saat boyunca deli gibi kasacağız. Böyle deli gibi kasacağız. Şöyle göstereceğim. Şu an yedi bin, hatta düz hesap on bin Zula paramız var diyelim. on bin Zula parasını kaç Zula parası yapacağız? Ne kadar çok şey kazanabileceğiz ve bedava bir şekilde bu hesabı fullleyeceğiz. Hani arkadaşlar bugün bunu test edeceğiz. yirmi dört saat boyunca şöyle olacak. Ben iki üç saatte bir geleceğim. Evet arkadaşlar işte saat şu, kazandığım kasalar masalar falan diye sizlere göstereceğim. Bu arada sizlerden de şunu bekliyorum. Mükemmel bir içerik arkadaşlar. Lütfen hakkını verin. Aşağıdan like atıp abone olun arkadaşlar ve bildirimleri açın. Yani dediğim gibi cidden çok güzel bir video olacak. Bu video tam tamına yirmi dört saat boyunca, tabii siz yirmi dört saat boyunca izlemeyeceksiniz ama hani ben yirmi dört saat boyunca çekeceğim çekeceğim işte her, her üç dört saatten bir bir iki dakika çekeceğim. Mesela şu an saat kaçtı? altı buçuk yedi civarında bir şey olması tam. Ya altı buçuk yedi, bize de düz hesap yedi diyelim. Dediysek biz işte dokuz on gibi gelirim arkadaşlar, işte şu kadar şey kastım derim, sonra kapatırız, sonra bir daha bir gibi gelirim, sonra ay gece dört beşte nasıl olacak acaba, onları merak ettim ben şimdi. Büyük ihtimalle bak şimdiden söyleyeyim, bak gece beşte büyük ihtimalle şöyle olurum. Arkadaşlar şu an saat gece beş, konuşursam ailem içimden geçer. Çok büyük ihtimalle öyle olacak ama olsun hadi bak. Zula'nın bu getirdiği mod cidden yani eli öpülesi bir hareket. Yemin ediyorum bak Zula'ya helal. Bak bu zamana kadar pay to win dediniz dediniz dur, durdunuz. Ne oldu? Adamlara bak lan, beleş şey get... Şunu da vurabilir miyim? Güzel vurdum bu arada. Yalnız benim ekstram nasıl? Ha, bir an ekstra... Lan fare nerede? Lan bir an göremedim. Neyse güzel. Bunu da vurdum tamam. Lan bu ne oğlum? Bu manyaklar beni nasıl görmüyor? Ve bu arada dediğim gibi arkadaşlar bak mükemmel yayınlar açıyoruz. Ve bu arada şöyle bir şey... Yayınlar çok eğlenceli lan. Ya yayınlara da bildirimler açıp gelebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü yani bildirimler açmazsanız doğal olarak bildirim gelmez arkadaşlar. O kadar da değil. Şimdi ben kaça kaç oynuyorum? altıya bir oynuyorum. Ve bu arada hani ben şunu da merak ediyorum. Bu konu hakkında bir fikri olan varsa yazsın. Bu mod sonsuz hani böyle kalkacak mı yoksa kalkmayacak mı? Bir bilgisi olan varsa yazabilir mi? Abi video mu? Abi büyük ihtimalle bana diyor. Evet lan videodayım Arko. Sana selam lan, sana bakacağım diye öldüm lan Arko. Neyse gelin birazcık da Kar doksan sekiz oynayalım. Gemi map'inde biraz Kar doksan sekiz oynamak sıkıntılıdır ama bize koyar mı? Bize...
Bize bize koyar mı? <laughs> Bu arada hani bir şey söyleyeceğim. Ee, mesela saat dört beş gibi hani böyle bütün maçı izletmeyeceğim. Şu an arkadaşlar hani büyük ihtimalle siz bu e, bütün maçı da izlemeyeceksiniz. Çünkü hani öyle yaparsak çok uzun sürer. Yani o kadar imkansız arkadaşlar. Böyle güzel olan yerleri sizlere kesip kesip koyacağım. Her iki üç saatte bir bir iki dakikalık bir şey koyarım ve bu arada deli gibi oynuyorum ya. sekize beş oldu dediğim gibi arkadaşlar. Abo, aa elli bin abone olduk lan, onu biliyorsun. Onu belki de fark etmemişsinizdir arkadaşlar. elli bin abone olduk. Thank you. on dokuza on dokuza dokuz diyecektim. on dokuza altı, o kadar kötü oynayan bir geldi. Ve bu arada ben bugün iyi oynuyorum ha. Maşallah, nazar değmesin inşallah. Ve bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, acaba güzel oynadığımızda veren hediyelerin değeri artıyor mu? Sanmıyorum. Çünkü ben böyle ve bu arada ben şöyle bir şey yapıyorum. Böyle sırf maça giriyorum. Kendimi A F K bırakıyorum. Böyle şu arkadaki yatağım, arkadaki yatakta yatıyorum. Bu kendi oynuyor. Sonunda maç, maç sonu bir bakıyorum hediye kazanmışım. Beleş beleş hediyeler. Neyse hadi ya, bit artık ya. Arkadaşlar ya bugünkü canlı yayını zaten büyük ihtimalle hani izleyenler varsa bir yazsın yorumlara. Abi çok eğlenceliydi. Hem ben çok eğlendim. Siz, ve bu arada yanımda Yiğit falan da vardı. İzleyenler biliyor. İzlemeyenler de puh. Arkadaşlar bana bir şey olmuş. Ben ben bu kadar <laughs> güzel oynamıyordum. Bir dakika. Vallahi oy bu ne lan? yirmi yediye yedi anasını satayım. Ne yapıyorsun lan? Sen Muhammed Burak'sın. Kendine gel diyeceğim de o zaman daha iyi oynamam lazım. Bitti. Güzel. Bakalım nasıl bir hediye verecek. Dediğim gibi bunu bütün yirmi dört saat boyunca yapacağız. Like atmayı unutmayın lan. Hadi bakalım ne hediyesi verecek. Umarım düzgün bir şey verir de yani. Abi bence çok güzel oynadık. Bence güzel bir şey verecek. Hadi bakalım. İnşallah düzgün bir şey verir ve... Heh, bir an hediye vermeyecek sandım. Destansı kasım kasası verdi. Şöyle de göstereyim. İlk kasamız, hani yalan dolan değil. Şimdi ben kasacağım arkadaşlar. Bütün gün kasacağım. Evet, yaklaşık bir iki buçuk üç saat sonradan tekrardan merhaba. Şöyle söyleyeyim, bayağı bir oynadım ve şu an cidden mükemmel oynuyorum. Bayağı bir ısındım oyuna. Böyle de göstereyim, bayağı bir şey kastım. altı tane destansı kasım, dört tane efsanevi kasım, bir tane Fatih kasası ve bir tane platin destek kazandım. Bu destansı zaten videonun başında da vardı. Şu an saat tam tamına on bir, hatta on dakika sonra on bir olacak. on bir diyebiliriz. Yani bayağı sağlam şey kastım. Hatta bak bunları bak mesela altı tane destansı kasımı almak ve dört tane efsanevi kasım kasasını almak için mesela altı tane bak mesela biz bunu beş tane desek bile dört bin yedi yüz elli, bundan da beş tane desek bundan da üç bin iki yüz elli, yani neredeyse yedi bin sekiz bin. Hatta bunu da sayarsak yani on bin zula altını biz şu an iki saatte kazandık. Arkadaşlar benim aklımda şöyle bir şey var. E, dörtte beşe kadar kasacağım hiç video çekmeden. dört beşte tekrardan video çekeceğiz. Ama benim aklıma şöyle bir şey geldi. Hani bildiğin üzere rekabet ve Battle Royale bir saat, hani mesela saat gece on iki birden sonra tam olarak kaçta kapandığını bilmiyorum. Bir saatten sonra kapanıyor. Acaba bu da onlar gibi kapanır mı? Çünkü şöyle düşünüyorum, eğer bu kapanırsa bizim şurada zaten son bir saat kasmamız, yani o kadar süremiz kalıyor. Öyle düşünüyorum, bence bu mod kapanmıyordur ya. İnşallah kapanmıyordur, çünkü eğer kapanıyorsa biraz sıkıntı. Çünkü ama var ya, bak yaklaşık bir buçuk iki saatte bu kadar çok kastıysam dört beş saate var ya, abu alev atar buralar. Umarım bize koymaz. Aa güzel, ilk kanı biz aldık lan. Bize kim koyabilir lan? Bize kim ne yapabilir? İnşallah güzel oynarız. Ve şunu da Vurdum, güzel. Şunu da vurdum ve bu arada hani e, böyle ara ara geldiğim zaman bir iki dakikalık kesitler koyacağım. Çünkü yani böyle her geldiğimde dört beş dakikalık bir şey koyarsak video yarım bir saat olur anasını. Sizleri de pek fazla sıkmamak için fazla uzun tutmayacağım. üçe bir gidiyoruz şu an, güzel güzel. Şu an ilk elden güzel başladık. Umarım böyle devam eder ve maçı da umarım aa, kazanacağız. Maçı net kazanacağız ya. Zaten maçın başındayken maçı kazanıp kaybedeceğimiz belli oluyor ya. Maçın başında güzel. Buradan iki kişiyi çok güzel temizledik. Hadi hadi ya, güzel. Bu eli büyük ihtimalle kazanırız ama yani ve bu arada ben şunu da merak ediyorum. Ben hani böyle full birinci olduğum için bana durmadan destansı kasım kasası verdi. Hani birazcık da kötü oynayıp farklı ödüller de kazanmak istiyorum. altı tane destansı kasım kasasını ben nereme sokam? Yani bir sürü aynı şeyden olması biraz kötü ama olsun olsun, sıkıntı yok arkadaşlar. Bedava bedavadır. Beleş bir şekilde hesap diziyoruz. Hiç boş yapmayın. Bu arada cidden hani Zula'nın böyle bir şey getirmesi cidden mükemmel bir şey. Bayağı sağlam oynadık. dokuza beş öldü. kırk üç kili bile şimdiden aldık takımca. Umarım böyle böyle gideriz de hızlı bir şekilde gider. Çünkü çok kasmamız gerekecek. Şurada birini gördüm. Uf, nasıl vurdu lan bana? Dur, o nereye girdi? O büyük ihtimalle öldü mü? Yok, ölmemiş hala da. Oğlum, aa, yok ölmedi. Ve bu arada beni bilirsiniz. Hani normalde Zula'ya video dışında asla girmem. Sadece biliyorsunuz video çekmek için Zula'ya giriyorum ama bu güncellemeden sonra ciddi söylüyorum oynuyorum ya. Yani cidden oynamak zevk veriyor. Şunu da vurdum. Kasap olduk bu arada. altmış üç kilo olduk bile takımca. Güzel güzel. Şurada biri var. Of ya, nasıl vurdu ya. Biraz aslında o şansa bala vurdu çünkü zaten tarıyordu. Ben de önüne çıktım. Dur biraz kar doksan sekiz oynayacağım. Bir kill geldi bile. Bak kesin bir kill. Belli yani. Oradan yüzde yüz bir tane adam çıkıyor zaten. Oy gördüm. Bak bir tane daha beleş bir kill. İzle. Göre birazcık daha kötü oynadım. Bu bizim için bir tık daha iyi olacak. Çünkü farklı bir kasa verir büyük ihtimalle. Destansı kasım yerine umarım farklı bir şey görür, verir de farklı bir ödül görürüz anasını satayım. Durmadan destansı kasım verip verip veriyor. Tam seksen ikiye altmış iki. Güzel. Bu eli mis gibi kazandık. Keşke her el böyle olsa. Bazen çok kanser adamlar geliyor. Sadece ben taşıdığım oluyor. Ve bu arada çoğunlukla ilk üçteyim ha. Yani her, her türlü o yani podyuma çıkıyoruz ya. Orada deli dana hep oluyor. Bayağı ısındım ya. Oyuna ısındım arkadaşlar. Biliyorsunuz normalde ben böyle değilim. Ve bu arada nasıl öldüm lan o adama. Dur biraz A K'ye döneceğim. Evet, maçı yine mükemmel bir şekilde kazandık. yüzde seksen mi yüzde seksen beş bine kazandık. Umarım farklı bir ödül verir. Lütfen Fatih veya Padişah kasası versin. Yani ne verecek? Padişah kasası güzel. Şimdi şöyle son olarak bir daha gösterelim. Şöyle kasalarımız var. Saat gece dört beş gibi görüşürüz. Evet, beni akşam bekliyordunuz ama şu an saat öğlen bir buçuk mu ne? Şöyle söyleyeyim, aslında aklımda olan şeyi pek fazla yapamadım. Hani şöyle de gelin göstereyim. Toplamda yirmi tane kasa kastım. Hatta şu platinde sayarsak yirmi tane. Ama şöyle söyleyeceğim, bence bunlar da gayet yeterli. Şimdi bunların hepsini tek tek açacağız. Dediğim gibi bak Vendetta sus. Ya abi ben bunlara bir kuruş para vermedim ve şu an beleş bir şekilde ben bunu kasıyorsam Kimse de bir şey diyemez kardeşim. Oo bak altı bin beş yüz Zula parası. Bunları tab abi altı tane destansı kasım ne ya? Galaktik çıkartma inşallah düzgün bir şey. Galaktik? Ne oluyor lan? <laughs> Termi oha çok iyi. Ama ben Z P istiyorum ya. Ya zaten buradan Z P vermemiş. Oğlum mükemmel bir şey lan bu. Terminator koleksiyon. Fatih kasasını açalım. Sanki ne gelecek ya? on bin X P veriyor anasını satayım. O çok Atlantis sanat abi mükemmel bir şey ya. Dediğim gibi o yedi günlük güzel kullanırız, işimize yarar. Dediğim gibi böyle oynayın ve bunların hepsini tek tek kasın. Ben de bugün sizlere bunları göstermek için böyle bir video çektim ve cidden bayağı bir uğraştırdı ya. Dün aslında dün gece pek fazla kasmadım. Hani doğruya düz zaten gördünüz. Sadece üstüne dört beş tane kasa falan ekleyebildim. Çünkü sarmadı. Maçlar da mükemmeldi oğlum. Aralıksız neredeyse bir yirmi beş otuz maç attım. E bir zahmet bir, bir süre sonra sıksın yani. O Deagle Galatasaray'da Deagle'ın Deagle kullanmıyorum ki M dokuz ama güzel. Yine de kötü değil arkadaşlar. Şunları da bir açalım. <laughs> M bir Granda geldi. Allah seni kahretsin ya. Şunları da açalım. Lütfen düzgün bir şey ver ya. Lütfen ve bu arada oy Kar doksan sekiz yayınlarımıza gelmeyi unutmayın. Bak yayınlar mükemmel oluyor. Bak şu bildirimler tuşuna kafa at ya. O bildirimler tuşuna zaten gelirsin, anladın mı? Hadi lütfen düzgün bir şey. Ah, M dört, M dört altmış sekiz güzel. Ve bu arada benim M dört'ümde galiba hiç şey yoktu. Ee, Galaktik tabi transform falan vardı. Galaktik ilk defa oldu galiba. Bunları da açacağım. Düzgün bir şey gelmedi ya ama bayağı sağlam. Abi dün kasmak bak yirmi bir bin Zula parası yapmıştım. Dün yedi bindi. Hani biz böyle fazla aklımızda kalmasın diye on bin demiştik ama aklımda kaldı. yedi binde yirmi bir bin yapmışız ve neredeyse yirmi yirmi beş maç mı ne attım. Bunların hepsini bedava bir şekilde kazandım. Beleş lan beleş. Biz şunu da açalım. O destansı premium'u saklayacağım arkadaşlar. Onu yayında açacağız. O M P T yetmiş altı gelmesi çok iyi bu arada. Şunu en son açalım. Çünkü Terminator koleksiyon önemli bir şey arkadaşlar. O kadar da değil. M P X geldi. Aa yanında da M P X geldi. Şunu da açalım. Lütfen. Bak full destansı ve beleş ya. Ne kadar güzel bir şey. A G hepsinde vardı lan. A K'de vardı. Mehmetçik'te vardır. Kötü. Şunu da aç ya git. Sanki ne gelecek anasını satayım. Yayına bekletmeye gerek yok. G otuz altı değil. İyi ki de bekletmemişiz. <laughs> Sizden tek bir ricam var. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip bildirimler tuşunuzu açmanız. Çünkü bunlar cidden önemli. Videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.